<laughs> Bugün de hiç hırsız yakalayamadık ha. Neyse bir gidip bakalım. Bu şehirde hırsız var mıymış bakalım. Benzinciye gideyim de hız arttırayım. Lan. Lan. Lan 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 lan. Arabam sıkıştı, çıkaramıyorum. Dur hemen süper güç. Tamamdır, arabayı ışınladım. Da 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 da. Allah. Ben nasıl bir polisim ya? Ne oluyor? Ben nasıl bir polisim ya? Herkese çarpıyorum. Neyse. Bir turlayalım bakalım şehri. Ama turlamadan önce bir benzinciye gideyim. Yok, iş makinesi. Galiba yolu düzeltiyorlar. Neyse. Oh, geldim. Hiç de param yok. Hı. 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 Şuradan şöyle dolduralım. Hı. Niye dolduramıyorum lan? Ama neyse doldurmayacağım. Ben de şuradan doldurayım. Dur ya, benim cebimde para vardı. Dur çıkarayım. Tamam, çıkardım. Şimdi basalım. Dur, burası çalışmıyor herhalde. Dur buralara bir bakayım. Yok, burası da çalışmıyormuş. Neyse dur cebime koyayım bunu. Koydum. Neyse. Ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum. Neyse. Dur. Şuradan arabamı yıkayayım. Arabam vallahi Allah. Tamam. Sirenleri de yaptım. Dur durdurayım şuradaki şey. Arabayı sağa çekeyim. Ha. Şimdi.
Niye durmuyor neyse. Dur cebimden parayı çıkarayım. Tamam çıkardım. Şimdi atalım paraları. Tamam geri cebime koydum. Şimdi gaza basalım. Oh, gazı bitmiş. Onu da düzeltmişler. Dur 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 dur. Hah, kırmızı ışık yandı. Aa doğru ya, polisler kırmızı ışıkta geçebilir. Şu kuantum evin içine bakayım. Arabayı sağa çekeyim. Kuantum eve bakalım. Ama ben oraya niye gitti? Ben buraya neden geldim? Başıma gelenleri hatırlıyorum. Yapma ne olur yapma. Haha. Sus. Hayır. Ben buraya neden geldim? Sus lan. Yoksa daha da elektrik kastırırım. Of. Of. Polis oldum. Şu kuantum evin içine düştüm ya. Polis arabam da orada. Lan. Benim sözlerimi dinleyecek. Öyleydi her şey. Of. Neyse artık gireceğiz mecburen. Kuantum eve bakalım. Hızlıca bakalım ve çıkalım. Kuantum kralı gelmeden. Tamam. Evden sağa çıkmayı başarabildim. Oh. Allah. Brookhaven Caddesi'nden geçiyorum. Allah. Çarptım. Benim ehliyetim yok galiba ya. Neyse. Lan. Neyse ya. Ben gene de durayım. Hadi bu sefer gene ben kendi kurala uyacağım. Kendi polisler kendi kuralına uyacak. Polisler yani kurala uymadan kırmızıdan geçiyorlar. Çünkü çok acil bir durum olduğu için. Ama ben şehri turluyorum. Yani o yüzden beklemem gerek. Hadi artık ya, yeşil ışık yansana. Hah, tamam yandı.
Turlayalım şu şehri. Aa, hastanede hiçbir şey yok. Tüm şehri gezelim. Okul. Okulda bir şey olamaz. Hı. Aa, Brookhaven mahallesine gidelim. Brookhaven mahallesi. Tamam. Burası da temiz. Bunlar aratmış. Tamam. Bunlar aratma peki. Sene. Başını. Yani işte İngilizcem yok ya. Lan peşimden niye geliyorsunuz? Son gaza basayım. Otelde de ne olabilir ki? Burada da bir şey olmasın ha. Ama buralara bakalım. Aa, kaza yaptım. Neyse olsun. Arabanın plakası gitti ama neyse. Çiftliklere bakalım. Aa, aa. Oğlum arabaya ne oluyor? Hı. Aa, çalılıklardan geç. Allah. Niye durdu lan araba? Neyse. Ah. Şurada sağa çekeyim. Çektim arabayı sağ. Çiftlikte de başıma gelenleri hatırlıyorum. Kuantum evin sahibi bana burada şey yapmıştı. Yani beni büyülemişti. Çok kötü. Ama başıma gelen olayları artık şey yok. Yani ne yapalım? Bu ne lan? Bir şey yandı. Abi ben büyülendim herhalde. Yo, büyülenseydim direkt uçardım. Yandığı gibi uçardım direkt. Neyse. At çiftliğine gidelim. At çiftliğinde bana bir şey olmamıştı. Aa, çitlerin içinden geçiyor. Tamam, sağa çektim arabayı. Atlar yok. İlginç. Normalde atların hepsi her gün burada olur. Her yıl. Neyse.
Oh. Hah. Bindim arabaya. Niye gidemiyorum lan? Bir dakika. Arabaya bir bakayım. Hı, tamam. Sadece araba şey olmuş. Hı. İtfaiyeci. Aa! İtfaiyeciye çarptım. İtfaiyeci de kapalı bugün. Ay, mezarlığa gitmek istemiyorum. Mezarlıkta da başıma bir olay gelmişti. Çok eskilerden. Dur bir hatırlayayım onu. Çok kötü bir olaydı. Hepsi bu mezarlığı yüzünden. Oh, gitmem lazım mezarlığa. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? <laughs> Hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden evler konuşuyordu. Çok kötü bir şeye dalmıştım. Çok kötü bir lanete girmiştim senin yüzünden. Ne oluyor lan? Aa! Başıma o mezarlık yüzünden lanet geldi. Bu yüzden olay böyleydi. Ama o yüzden mezarlığa bakmayacağım. Bu mahalleye baktık mı? Ama artık bugünlük bu kadar yeter. Uf. Allah, çarpıyorum mahalle. Uf. Garajı da açık unutmuşum. Benim beynim yok cidden ya. Arabayı şöyle park edeyim. Ters park etmem olsun. Kaza yapmış sanki, neyse. Şurayı kapatalım. Artık yeter. Artık buradan bakacağım her şeye.